5180 lirada kaldık. 8530 liradayız. 12 harfli ortak puzzle kelimemiz gelecek ama yakalasak bile ne yazık ki yetişmeyecek. Yine de yakalayıp ne güzel bir yerde bitirdik diyebilirsiniz. Yakalayıp çok güzel bir tutarla finale gelebilirsiniz. Hadi görelim bakalım efendim. Taner ve Sude için bu etabın 12 harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemiz şöyleymiş, buyursunlar. Monotonlaşma demişiz. İlk harfimiz T.
Tek düzeleşme.
Tek düzeleşme midir? Neden olmasın? Şimdi hemen şöyle yapacağım. Musa, seni ve Seda'yı masalara alalım öncelikle. 9530 lirayla finaldeyiz, o ayrı. Birincisi, bilerek basmadığının farkındayım.
Evet.
Tebrik ediyorum. Bence çok şık bir hareket.
Sıkıntı yok. Eyvallah.
İkincisi, şunu söyleyecektim daha demin. Demek ki ekip çalışmasıyla çok iyisiniz. Bu sizin harika bir çift olduğunuzu gösterir.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Yani yan yana olduğunuzda çok başarılı olduğunuzu hep beraber gördük. Bence bu yarışmayı kazanmaktan daha değerli.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
O yüzden de hayatınız boyunca hep mutlu olmanızı diliyorum arkadaşlar.
Çok sağ olun.
Biz çok eğlendik.
Aynen, çok keyif aldık.
<laughs> Çok sağ olun.
Başarılı bir ekibe kaybettiğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür
Evet.
Evet, yani ilk bu
Evet, evet, aynen öyle.
Çok iyilerdi.
Evet.
kadar bir, bilmiyorum, benim izleyip de en yüksek skorla girmiş olabilirler mi?
En yüksek değil ama gerçekten çok yüksek bir kasa.
Yani çok yüksek, çok iyi
Evet.
Evet.
geldiler. Tebrik ederim. Yolunuz açık
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
olsun bu arada.
ederiz. Sağ olun.
Seda.
Çok eğlendik.
Evet.
Çok güzel zaman geçirdik. Güzel bir anı biriktirdik.
Evet.
Sizle beraber olmak çok güzeldi bence. Çok teşekkür ederiz her şey
Oh ne güzel.
Evet.
için.
Vallahi biz teşekkür ederiz. Ne güzelsiniz. Ömür boyu da hep yüzünüz böyle gülmeye devam etsin.
Teşekkürler abi.
Teşekkürler inşallah.
Efendim hakikaten çok keyiflilerdi. O yüzden diyorum ki kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın,
Teşekkürler.
Siz de
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
görüşürüz.
Bizler Sude ve Musa ile birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz. Lingo Türkiye'de final etabındayız. Efendim tıp dünyası finalde. Musa ve Sude zaten 30 senelik bir hekim ve geleceğin doktoru Sude. Çok güzel bir yarışma çıkarttınız.
Teşekkür ederim.
Böyle biraz düşük başladık ama o zaman da söylemiştim sizlere bu kasalar yükselir, bu ısınma turudur diye. Görüyorsun Musa, çok iyi bir yarışmaydı sonrasında.
Kesinlikle. Sonradan iyi bir atakla geldik. Bütün rakipleri egale ettik yani.
Vallahi kaldık baş başa.
Tıbbın gücü. <laughs>
<laughs> Efendim 9530 lirayla finale geldiler. Biliyorsunuz final etabımızda size 120 saniye vereceğiz ve ilk önce 4, 5 ve 6 harfli lingo kelimeler soracağız. Eğer 4 harfli lingo kelimeyi yakalarsak kasamızın yarısı olan 4765 lira bizim olacak. Ama hiç hız kesmeyeceğiz. Hemen akabinde size 5 harfli bir lingo kelime soracağız. O kelimeyi de yakalarsak kasamızda biriktirdiğimiz 9530 lira bizim olacak. Bence yine kafi gelmeyecek. Efendim 6 harfli bir lingo kelime soracağız. Onu da kısa süre içinde bulalım istiyorum ki kasamızın iki katını hemen alalım. 19.060 lira.
Tam o noktada süremize bir bakacağız. Çünkü sırada 7 harfli süper lingo kelime olacak. Oynamaya devam edersek ki tek başına değeri 50 bin liradır. Bir de üstüne o kelimeyi yakalarsak bugün buradan toplamda 69.060 lirayla ayrılabiliriz. İşte bu hiç fena değil.
Güzel.
Ankara'da okuyan bir öğrenci olsam güzel bir rakam derim.
Çok çekici geliyor.
Farkındaysan Sude kazanacak meblağın da nereye gideceğini gösterdim.
<laughs> Evet.
Bu güzelliğimi unutma. <laughs> Umarım da buraya kadar ulaşırız. Ama biz önce her zamanki gibi ne yapalım? Şu 4, 5 ve 6 harfi halledelim. Sonra orayı hep beraber hesap ederiz. İyi miyiz? Heyecanımız yok. Gayet rahatız.
Çok iyiyiz, harikayız.
Efendim biz de harikayız. O halde şimdi Musa ve Sude için final etabının ilk 4 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bu arada sıkıntıya düşersek pas demeyi de unutmayalım ki süremiz boşa gitmesin. Hadi buyursunlar bakalım. Bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kelimemizin ilk harfi F ve 120 saniyemiz başladı.
Faul. F-A-U-L.
Faul geldi. F-A-U-L.
Fire. F-I-R-E.
Fire gelsin bakalım. O R nerede olabilir?
Son.
Fren.
Fren.
F-R-E-N.
Mesela fren olabilir mi? Neden olmasın? Çok güzel. İnanın bu dört harfli kelimeleri 22 saniyede bulduk. 22 saniye çok iyi bir süre. Böylece elimiz boş gitmeyeceğiz. O kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan 4765 lira cebimizde ama 98 saniyemiz de cebimizde. Sude, sırada 5 harfli kelimeler var. Gayet iyiydik. Hadi gene gelsin. Efendim Musa ve Sude için final etabının 5 harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Ç.
Çiçek. Ç-İ-Ç-E-K.
Deneyelim.
Çocuk. Ç-O-C-U-K.
Bir de çocuk gelsin bakalım.
Pas.
Pas geldi. İyi yaptık. Neymiş efendim kelimemiz? Çarpıymış. Hemen devam ediyoruz. Hiç sorun yok. G ile başlıyoruz.
Galip. G-A-L-İ-P.
Galip gelsin. G-A-L-İ-P.
Güven. G-Ü-V-E-N.
Güzel bir deneme. Güven olabilir mi? E var orada değil.
Geniz. G-E-N-İ-Z.
Deneyelim geniz. Z de varmış. İkisi de oradalarda değiller.
Gezme. G-E-Z-M-E.
Deneyelim bakalım gezmeyi. Yardım edecek mi bize?
Ne olabilir?
Gözle, G-Ö-Z-L-E.
Gözle olabilir miydi gözle?
Olmaz, L olmaz.
Gözce mi?
Ne yazık ki değildi. Oysa çok da yaklaşmıştık, gözdeydi.
Gözle.
Hemen geldi yeni kelimemiz. Hiç takılmayalım, olsun.
Balık BALIK.
Balık. Deneyelim.
Bahar, B-A-H-A-R.
Hadi bahar olsun artık. Bahar olabilir mi? Türetelim.
Bamya, B-A-M-Y-A.
Bamya gelsin. B-A-M-Y-A.
Basen BASEN.
Güzel bir deneme. Basen olabilir mi? Ne var orada değil.
Banka BANKA. Değil.
Banka olabilir miydi?
Olmaz.
Olamazdı ne yazık ki. Oysa çok da yaklaşmıştık gene. Bandoymuş.
Bando.
Hadi geldi yeni kelimemiz. Buluruz.
Üzücü ÜZÜCÜ.
Üzücü.
Üstad. <laughs>
Üstatmış. Ne yazık ki yetiştiremedik efendim. Bu üzücü işte.
Kötü oldu. Evet.
Evet.
<laughs> Çünkü iki kelimenin de sonuna kadar geldik.
Evet.
Ama nihayete erdiremedik.
Verdiremedik.
Bu beni biraz üzdü. Sude.
Beni de üzdü. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum.
<laughs>
Ya ben artık bir önceki bir de gözde dedim ki hani şöyle kalmışım bir an.
Aynen.
İşte bu birazcık final etabı.
Aynen.
Evet.
Neler söyleyeceğiz?
Vallahi çok eğlendik. Çok güzel bir program. Yani
Hatıra olmuş oldu. Güzeldi.
sizleri de tanıdık. Harika bir ekibiniz var. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Vallahi bize çok teşekkür ederiz. Benim gerçekten şunu biliyorum. Çok zor meslekler yapıyorsunuz. Yakında da yapacağız. Orada ne kadar rahatsak burada birazcık işler başka bir heyecan, başka bir noktayı herhalde tetikliyor.
Evet. Tabii. <laughs> Evet, orada profesyoneliz tabii canım yani. Burada acemiyiz. <laughs>
<laughs> Hiç de öyle değil. Bence gayet güzel yarıştınız. Şunu da unutmayalım. Bugünün galibi sizsiniz.
Evet.
Evet, tam istediğimiz kadar değil ama elimizde boş gitmedik efendim.
Evet. O.
Biraz üzücü ama kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan 4765 lira en azından bize bir baba kıza bir hatıra olarak <laughs> kalsın.
Evet.
Ne yapalım? Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben birazcık hayal kırıklığı yaşıyorum açık söyleyeyim.
Ben de yaşıyorum.
Çünkü efendim yani çok güzel bir performans gösterdiler yarışma boyunca ve burada da yaparız dedim. 5'i geçseydik ben 6'yı çok daha kolay bulabileceğimizi düşünüyordum. Buraya kadarmış dedik.
Aynen.
Hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısı.
Hayırlısı olsun tabii ki. Her zaman hayırlısı olsun.
Kesinlikle.
Eğer sizler evlerinizde biz o kelimeleri bulduk diyorsanız her zaman söylüyorum. Efendim sizleri de bekleriz. Musa'nın da söylediği gibi en azından çok keyifli bir gün geçirdik.
Kesinlikle.
Sizin hatıranızda biz de yer bulmuş olduk efendim. İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık tekrardan.
Sizler de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sevgili seyircilerimiz sizleri de bekleriz az önce söylediğim gibi. Şu aşağıdaki telefon numarasından veyahut iletişim adresinden bizlere ulaşın. Ve aynı zamanda trt1 ekranlarından ayrılmayın. Az sonra ana haberle karşınızdayız. Ve her zaman tam da gönülden, kalpten söylediğim gibi. Hocam kalpten diyorum ama <laughs> gerçekten kalpten söylüyorum. Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.